Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda eğer Windows'ta dolaşırken Max dosyalarınız bu şekildeki gibi Windows'ta dolaştığınızda içeriğini göstermiyorsa bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunları anlatmak istiyorum. Bakın buradaki bütün Max dosyaları direktmen kendi içini, ya içinde ne varsa onu görebiliyoruz. Çift tıklatıp açmamıza gerek kalmıyor. Ama eğer böyle gözüküyorsa bunu nasıl düzelteceğiz? Şöyle arkadaşlar, ilk öncelikle başlata geliyoruz ve CMD yazıyoruz. Komut sistemi diye bir şey çıkıyor yukarıya ve sağ tık yönetici olarak çalışır diyoruz ki bu önemli arkadaşlar. İlla ki yönetici olarak çalışır demeliyiz sağ tıklayarak. Şimdi bunu yaptıktan sonra MS-DOS ekranı dediğimiz bu komut ekranı geliyor arkadaşlar ve buraya şunu yapıştıracağız. Nerede? Burada. Şuradaki kodu yapıştıracağız. Ama burada önemli olan şey şu anda bilgisayarınızda hangi 3D Max sürümü yüklüyse şuradaki sayıyı ona göre değiştireceksiniz. Mesela ben de 3D Max 2021 yüklü olduğu için burayı 1, yani 2021 yaptım arkadaşlar ve bunu kopyalıyorum. Sonra tekrar bu yazı yazma yeri vardı ya, kod yazma yeri. Oraya gelip sağ klik deyip sağ klik dediğinizde yazı otomatik yapıştırılır. Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu şekilde mavi bir ünlem işareti ya da i işareti çıktıysa bu tamamlanmış demektir arkadaşlar. Yani başarıyla yapmışız demektir ki ben Enter'a bastığımda bakın buralarda yeni bir şeyler değişti az önce. Belki fark etmişsinizdir. Yani bu problemi bu şekilde çözebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruyu cevaplama gereğini 3D Tasarım Okulu Facebook grubumuza sorulan bir sorudan dolayı duydum. Evet arkadaşlar diyelim ve bu videoyu burada bitirelim. Öyleyse yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.